Yalancı seni. Kaşık kadardın kız bana geldiğinde kaşık. Ben senin tüm ciğerini bilirim. Yer miyim hiç sence bunları? Oğlan yüzünden dünyaları yakıyorsun.
Ay, sen ne saçmalıyorsun Suzi ya? Ne oğlanı oğlanı? Gerçekten anlamıyorsun değil mi? Biz burada böyle sığıntı gibi yaşayalım. Ne verirlerse sadaka gibi böyle kabul edelim. Sen bunu istiyorsun değil mi?
Baba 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 yalanın felsefesini de düzüyor bana. Yalan söyleme bana. Mine denen o pırasa kılıklı. Nişanlanıyoruz biz diyene kadar sadaka madaka yoktu aklında. Ulan Hayriye Hanım'ın söyledikleri 3 cilt roman olur be. Sen hala kalkmış bana sadaka diyorsun. Vallahi Allah yarattı demem, öldürürüm seni. Sonra girerim hapse. Kafamı dinlerim bari.
Günahıma giriyorsun Suzi. Günahıma giriyorsun. Ben o kibir kumkuması insanlarla aynı çatı altında yaşayamam, tamam mı? Gurursuz değilim o kadar. Bir tek Hayriye Hanım yok ki orada. Mine var, Candan var, o Nazan denen kadın var. Yahu çalışanlar bile burun kıvırıyor bana ya. Ben çekemem hiç onları. Ben yarın sabah ilk iş buradan gidiyorum. Sen de çok meraklıysan bu şatafata kalırsın. Hayrını gör.
Ah, anlat anlat anlat, çok heyecanlı oluyor. Ama benim bu masallara karnım tok. Anca kendini kandırırsın. Bitli madem kalbini kaptırdın. Bari savaş meydanından kaçma.
Vallahi ben de hepinizle birlikte orada öğrendim bu durumu.
Allah Allah. Ha, sanki sen kaçacakmışsın öyle mi? E bari önce sana söyleyeydim yine.
Sence kaçacak mıydım çoban?
Benim üç balığım var, benim üç balığım var. Su dibinde yem arar, su dibinde yem arar. Bak sana bir şey göstereceğim. Bak ikimizin adını kazıdım bununla.
Keşke yapmasaydın Mine. Bak ağacı yaraladın.
Yaralansın. Babamın bir sürü ağacı var. Hem bu artık bizim ağacımız.
Belki de artık kaçıyordum Mine'den. Ne oluyor bana? Hadi be oğlum, söylesene. Siz köpek milleti sezersiniz böyle şeyleri.
Adım adım mutluluğa doğru. Nişanımız çok yakında.
Ay hay Allah. Keşke söyleseydik de Zemzem oğlunun çarşaflarını değiştirmeseydi.
Gerizekalı. Ben burnumu çekiyordum. Burnum tıkandı, soğuk bu oda.
Ay bebeğim, gel o zaman seni koydum da uyutayım ben ha. Çünkü bu gece pek uyuyamayacağa benziyorsun sen.
İstemez. Uyudum bile. Gülme. Ya Suzi, gerçekten galiba hastalanıyorum.
Hmm.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.